Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lıkır Lıkır serisi miniş aldım ve minişi açacağız. Hadi hemen açalım. İlk önce şöyle. Sonra paketimizden biri. Sonra bir tane daha paketimiz var. Bakalım hangi miniş çıkmış, çok merak ediyorum. Arkadaşlar, ayı mini çıkmış, çok güzel. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir ayıymış. Hadi hemen açalım. İlk önce ben eşyasını açmak istiyorum. Bakalım eşyası nasılmış. Açamadım. Bakalım. Ay çok tatlış. Bir de sulu çıkmış yanına. Ay çok tatlış. Bakın sulu bu şekilde ve kaskı da bu şekilde çok tatlı. Hadi artık minişe geçelim. Çok güzel bir miniş olacağına eminim. Vay. Vay canına. Arkadaşlar çok güzel bir miniş. Çok harika. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın ya. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi giydirelim bunu biz. Bu şekilde sanırım. Evet, bu şekilde çok tatlı arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Yanım. Artık minişlerimin yanına bir tane daha miniş eklendi ve çok tatlı.